Allah'ım ver artık. Vallahi ver artık şu gelecekteki evimizi, arabamızı, telefonlarımızı. Yani en lüks yaşam hangisi onu sen ver artık. Hemen gelecekteki arabamıza bir bakalım. Vay, kurban olurum sana ya Rabbim. Bir tane daha. Hadi güzel bak. beş yüz. Şu arabaya beş yüz lira, bunun benzini yetmez be. Bakalım nasıl bir ev. Vay. Kral. Tabi havuzda olsaydı iyiydi. Belki arkasında vardır. Telefonumuza bakalım. Neyse böyle evim olsun, arabam olsun. Araba, telefona ihtiyacım yok. Onu ben her türlü alırım. <laughs> Kulaklıkta J B L mi verdi? Neyse. Allah razı olsun. İyi. İyi, kötü değil. Şu beş yüz lira biraz daha değişseydi. Aa, onu değişiyor yeni baştan, durun. Şu telefonu değiştir. Arabayı da aldık. Telefonu da aldık. Üf, şu kulak da değiştirelim be, beğenmedim ben. Yine J B L gel, neyse eyvallah.